Bir şey oluyor. Kardeşine kötü bir şey oluyor.
Alo. İsmail. Buraya geliyor.
Gelsin. Gelsin.
Yaman. Ne olur sakin ol.
Sus.
Puh, Allah versin. Yine s**ıp batırmışsın. Kardeşini kaçırmışlar. Ne yapacağız seninle Yaman? Bugün kardeşini kaçırırlar, yarın donunu alırlar. Ne yapacağız seninle ha?
Bana yardım et. Kardeşimi bulmama yardım et.
Sana yardım edeceğim. Sana en büyük aklı vereceğim. Kaçırdılar ya, bu iyi oldu. O senin en büyük zaafın. Senin gibi hırslı bir adam zaafı varsa daha da büyüyemez. Zaten aklı yoktu. Yaşayıp yaşamadığı belli değildi. Zaafın yoksa arkana bakmadan yürürsün Yaman. Efsane olursun. Al benden sana en büyük yardım. Kardeşini unut.
Yaman.
Kutlu'ya bir şey olursa İsmail, işi, gücü, hayatı, her bırakıp senin peşine düşerim. Kardeşime bir şey olursa önce seni öldürürüm. O zaman görürsün efsaneyi. Görürsün! Bırak!
Ne?
Kızı odadan çıkarma. Yemek, su hiçbir şey verme.
Sen ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Kardeşimi bulmaya. Çık! Lam Ekrem.
Senle işimiz var. Tak tak Arif kardeşimi aldı. Geri almak için bana lazımsın.
Diyelim ki sana yardım ettim. Kardeşini buldun, tak tak Arif'in elinden aldın. Bu işte benim olayım ne?
İsmail'in her şeyi senin olacak. Bunca zaman boşta durmadım. Çalıştım. İsmail'i öğrendim. Her şeyi hesapladım.
İsmail seni zorlar. O kadar değilsin.
Kolay değil. Ama mümkün. 3 tane oteli var. Bir tanesi talimhanede. O oteli hiç bu işlere karıştırmıyor. Temiz. Haftada 5 gece orada. Çok güvenli. Daha kapıda işini bitirirler. Restoranı var bir de. Arka tarafı kumarhane. Gün aşırı uğruyor. Orası da olmaz. Her yana adam kaynıyor. Haftada bir gecede ortadan kayboluyor. Dostu var bir tane. Hasan. Namı diğer Ayşen. İşte bir tek o gece İsmail tek başına oluyor. Kimseye gittiği yeri söylemiyor. Kimse bilmiyor. Ama biz biliyoruz. Her şey hazır. Tek eksik İsmail'in yerine geçecek adam.
Sen geçersen?
Anında tepeme binerler. Sen İsmail'le çalışmadın. Ortak olmadın. Dışarıdan geldin. Namın, yaptıkların belli. İsmail yerine geçersen kimse ses etmez.
Herkes ihanet eder ama hainleri kimse sevmez diyorsun. Benden ne istiyorsun Yaman?
Tamam de, İsmail'i indirelim.
Sen şimdi yediğin çanağı s**acaksın. Sonra da en eski dostuna ihanet edeceksin, öyle mi?
Öyle.
Arif'in adresi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.